Herkes şunu düşünüyor. Maliyet daha önemli. Hayır, maliyet daha önemli değil. Biz bugün itibariyle ilk, ilk beş yüz firmanın üç yüz seksen iki tanesine hizmet veriyoruz Türkiye'de. yirmi büyük holdingin on üç tanesine hizmet veriyoruz. Ve yedi yılda öğrendiğimiz şey şu. Müşteriler açısından en önemli şey olan çeviklik. Çeviklik yüzde elli altı daha önemli. Çeviklikten sonra en önemli olan şey ölçeklenebilirlik. Büyüdüğüm zaman büyüyebilmek, küçüldüğü zaman küçülebilmek. Ondan sonra ondan daha önemli olan şey bağımsızlık. İnsanlar kendilerini özgür hissetmek istiyorlar. Sadece özel hayatlarında değil, iş hayatlarında da özgür hissetmek istiyorlar. Bugün A operatöründe olanı yarın altyapımı B'ye taşıyabilmeliyim. Kendimi rahat hissetmeliyim, özgür hissetmeliyim diyorlar. Bunun, bunun arkasından performans yüzde yirmi yedi ile onun arkasından geliyor. Tabii ki performans önemli. Ama en arkadaki tercihlerden bir tanesi. Ve maliyet. Maliyet bugün itibariyle büyük enterprise'larda, kurumsal müşterilerde en arkada e, önemli tabii. Hayatımızın çok önemli. Doların bunu seviyeye ulaştığı bir nokta tabii ki önemli. Ama e, çeviklik yüzde elli altı iken ölçeklenebilirlik yüzde otuz dokuz iken maliyet yüzde on sekiz bulut tercihlerinde önemli hale geliyor.